Ağlama.
Tamam.
Ne oluyor ya?
Haydi.
Yiğit sıkıştın oğlum ortada. Sakin sakin konuşuyoruz biz burada.
Oğlum ağlatma bağlama nasıl oluyor lan?
Ayar yapacağım diye her şey gitti.
Pompake.
Peki ya.
<laughs> Mouse oynadı yerine.
Allah güzeldi. Aklım gidiyor dediğim gibi.
Eyvallah.
Öldüm ben.
Kaç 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 kaç.
Şifa bas, şifa bas. Lan.
Shaco mu gelmiş tamam güzel. Ben onun abisi sanıyorum.
Şifa bas bir şey bas diyor. Elim ayağıma dolaştı adamı görünce.
Oğlum niye şifa basmıyorsun?
Korktu korktu abi, siz sıkıntı yok.
Abisi abisi hayırdır ya.
Haydi.
Haydi.
Babacım siz hep bir mevzu durumu hayırdır yani.
Hayırdır yani yani ya.
Bir oradayım bir burada. Nasılım ama diyor.
Haydi.
Pompalıyı koyarım.
Bu tutu, bu tutu, bu tutu. Kardeşim bana bir yardıma gelecek var mı? Bilip'in öldü de.
<laughs> Şifa niye basmıyorsun oğlum sen?
Blapin doğar şimdi ya. Hemen geliyorum. Hemen geliyorum Ekko.
Arkadaşlar öldüm ben.
Abim altıma sıçtım. Ver bakayım.
Ben B atıyorum. Sen geldiysen. Ya da dur. Bunları kaçırmayalım.
Öleceksin, öleceksin, minyonu öleceksin.
Bir yanılsam.
Bak onun mavisi yok.
Dur B atayım.
Bozort. Oh.
ikide iki mi?
Altıncı seviye. Altıncı seviye.
Niye yapıyorsun?
Ne? Ya. Öyle olmaz. Öyle olmaz.
Şimdi ne çıkayım ya?
Dön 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 dön.
Şey kaybettik kardeşim ya.
Totem atmamışlar, gel.
Size atmamışlar mı?
Geldim geldim.
<laughs>
Ay ne oldu lan?
Ne oluyor lan amına koyayım?
Ne oldu lan?
Yanlışlıkla bastım dur.
Abi.
Eee yoğunlaştım.
Kiralandı mı oradan?
Kaçan? Yo kaçtı.
Hacı abi sen çok
Kim kaçtı ya? Yo alınmış
Sana.
temiz kaçtın bu arada oradan ha.
alınmış ölmüş adam. Hacı abi. Tamam.
Çok temiz
Oh
Nalan,
kaçtın oradan ha.
oh tertemiz.
Nalan, Nalan aldı. Kuleye vur kuleye.
Tertemiz tertemiz tertemiz.
Ata gelir, dikkat edin, çıkın buradan.
Pake.
Ata gelir.
Tam gelir. Sıçramız var aslan.
Ata gelir, hoş gelir.
Ayak kili verme.
Lapin ne yapıyorsun?
Ley ley limi limi ley.
Pompake.
Yok orada.
Ha senin orada, senin orada.
Vay ana.
Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç.
Gel gel. Lan ultim vardı lan. Nasıl oldu?
Öldün mü?
Kaçın, orası elli altı olacak.
Ha, sen beşmişsin.
Oy.
O altıymış.
Ay he aynen. Ama yani <laughs> ben var ya bir bir orman daha kessem, bir orman daha kessem tamamdım.
Kaya.
Hı.
Efendim.
<laughs> Ne haber?
Ne yapıyorsun lan orada Kaya?
Sen farm almaya bak. Bırak şimdi. Farmını az.
Son vuruş yaptık.
Ne? Bu kim? Anan. Pardon.
Bak ne söyledin ya.
O oğlum dur la. Benim şarap çanağında şimdi.
Buraya şey attı herhalde.
Oy ormancı fark.
<laughs> Oynuyorum abi. Lan, lan, lan sana ben base attırır mıyım lan? Kırmızını da aldım senin. Beni kesecekmiş. Bak lan. Terbiyesiz. Morde güzel ya.
Vur kuleye vur. Aslanım kuleye vur.
Lan bile adam geldi zannettim, hemen W ile kaçmaya çalışıyordum.
Oğlum süper minyonları bırakma ya.
Ata geliyor, dikkat et. Geldim.
Kaçarım ben, kaç sen.
Tamam.
Baba. Şako farkı nokta com. Şako farkı nokta com. Neyse. Şakoyu gene kestim. Çöp ya bu şako. Çöp lüks.
Morgana attı şeyi.
<clears throat> Ne yattı abi? Totem mi attı? Temizleyebilirsiniz de. Neyse gelirim ben şimdi.
Hmm.
Morgana totem atar. Aha! Kaya kill aldı. Kaya ikinci kill alıyor. Alamadı mı? Vallahi alamadı. Ama olsun.
Alamadım da öldüm.
Olsun.
Yanıcı attı.
Olsun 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 olsun.
Yakar attı adam. Ultiyi atamadım ya. Elim alışkın değil baya şeyleri, klavyeye şu an. Saçmalıyorum bir iki üç. Vurdun mu ki Morgana'ya? Ben direkt kaçtım vurdum mu?
Morgana geldiği gibi öldü zaten oğlum.
Geldim geldim geldim. Gel gir gel gir gel gir.
Aa harbiden bayağı canı azalmış.
Sıçrasını aldık. Tamam. Geri çıkabilirim abi. Abi kaçtı abi, sıçrattı. Geri gelir, sıkıntı yok.
Hmm, gelmiştim.
Bacanlı.
Şu bayağı can alıyor ha. Bıçağıyla. üç kişiler, dikkat.
Alır olur. Tamam.
Girme girme ben gidiyorum.
Lan oğlum kule sana vuruyor, kule sana vuruyor. Biraz geri çık.
Bak, bak Shaco burada dikkat et.
Haydi.
Buraya.
Heh. Tamam.
Nerede? Mor
Orman orman.
Tamam yani
Kata, Kata Eko'yu takip ediyor. Eko kimse.
sıkıntı yok. Ekko, Ekko bize bana gelebilirsin Ekko. Alo.
Flash'ı yok. Flash'ı yok zaten.
Ha, tamam. Geliyorum geliyorum.
Shaco'ya dikkat.
Totemi var mı orada?
Dö- dönüyorum ben. Yok.
Al. Gene ejder almış da.
Ejder'de de ejder.
Abi ejder'e gidiyor desenize döneyim oraya hemen.
Ya dedim orada Sako.
Ne zaman dedin? Ejder dedin, ejder gitti.
Dedim Kaya'ya da dedim Sako orada dikkat et dedim.
Abi. Ben de size geliyor falan sandım ya. Tüh tüh tüh. Tüh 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 tüh.
Ben bota geleceğim şimdi keserim. Kule altı girelim geliyor.
Ben kaçar Roblox'a Bloodhunt falan girerseniz ararsın diye canım. Tamamdır.
Buraya it Kaya. Vur onu hepsini.
Buradalar.
<clears throat>
Vur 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 hızlı vur.
Ben ne yapıyorum lan? Vur vur vur. Ulti attım senin için.
Vuru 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 abi.
<laughs>
Abi vuru vuru abi. Vuru vuru abi.
Ulti attım Allah kahretmesin.
Gel gel gel. Tamam çık, çık oradan Kaya çık lan. Oradan değil lan.
Olsundu. Olurdu.
Kule, kule, aa adama ölmüşüz.
O- Oluruydu.
Kuleye öldüm zannettim. Ne alaka ya?
Adam bir kere vuruyor ya kuleye.
Aynen.
Ölsen de adam ölmüş sayılır.
Kulem, abi mid ne oluyor? Alo. İki kişi basmışlar.
Alo, mid açılıyor abi.
Mid, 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 mid'i kesiyorlar hocam.
Hala.
Of, of. İki kule gitti midde. İkinci kule de gitti hocam. Lobis hemen aldı free kill'ine. Kata da orada. Lobis hemen yardırıyor.
Baktım.
Sıkıntı yok.
Geliyorum, yaklaşıyorum.
Bot gibi bot be. Bot gibi bot be. Hadi. Oy. Hadi üçte üç.
Kaya al bunu Kaya hadi.
Kaya al bunu diyor adam kaçıyor anasını satayım.
Tamam dur dur al. Ben sana kill vermek için
Helal lan.
Aldım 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 aldım.
Vallahi aldı. Ben çalardım.
Harbiden ya.
<laughs>
Nasıl yakalayayım oğlum?
Adam kaçıyor oğlum, ben ne yapayım ya.
vuruyorum taca gidiyor.
Vuruyorum taca gidiyor.
Abi.
Aha kesmişsin adamı.
Ha kessin.
Ya
Son dakika.
Yok ya şey, şey diyorum, Alper'e diyorum.
Ha şeyi.
oğlum gank yemezsem keserim de gank yiyecek bir şey yapamam.
Adam adam prosu olmuş artık ya karakterin.
Ha, nerede?
Bak orada
Esah ya esah.
Ne zamandır hep oynamıyordum ya. Çok zevkli.
Eko eko. <clears throat>
Ya burada sana kill çıkarayım gel.
Ben base attım.
Biri gelsin burada kill çıkarayım.
Bırak lan ormanı. Çık git lan buradan. Çık git lan. Ormanın karşı şey yapmış, jungle almış tamam.
Babam.
Buradan geliyor Bilep'in.
Babam bayıldı.
Gelene kill çıkar.
Gelene kill çıkar. Aha koş koş Alper koş. Alper geldi.
Bir dakika oyun orada bekle. Biri gelir gelir.
Kill istiyor Alper. Alper kill istiyor.
Aa ben beleş kill alırım ya.
Beleş kill almak istiyor.
Alper doktor olmak istiyor.
Bak buradalar alo iki kişi.
Sus.
Aha koyu kapatıyorlar. Bize gel Mark.
Ee, geldim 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 geldim.
Ben burayı ilerleteyim, yardıma geleceğim.
Ay.
Sivir flash attı öldü mü?
Dur dur. Sakin. Sakin olun.
Oğlum gerçek hayatta öldü lan sanki, öyle bıçaklan ses geliyor.
Sakin.
<laughs> Yine ses atıyor da.
Yaralım burayı.
Ben bu kuleyi ben de bu kuleyi ilerletiyorum.
Tövbe tövbe.
Gel gel. Gel burada gel.
Ah! Ah! Kaçamıyorum.
Ayıp be Alper, ayıp be. Oyuncu ya.
Yaktı beni.
Geliyorum geliyorum.
Yardım, yardım, help arkamda.
Geliyorum sakin.
<laughs> Götüm götüm canıma baksana.
Ha öldün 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 öldün.
Aa şerefsiz.
Aa! Ya var ya. Bir de diyor ki sakin. Selamun aleyküm, özledim sizi Fatma, hoş geldin.
Adam.
Ben yani biz de seni özledik. Nerelerdesin ya?
Yemin ediyorum gördüğüm kesinin şeyini çalıyorum ya. Açım.
<laughs> Hiçbir şey alamadın ki. Bulabilir. <laughs> Çalıyorum deyince ben de dedim abi bir şeyler alıyor da.
Arkadaşlar beni beni öldürtüyorsunuz, ayıp değil mi ya?
Kaya kaç.
Nereye kaç?
Kaya kaç. Geri geri geri.
Kayalardan kayarım.
Geleyim ya. Lobisommen kaçma.
Ulti basmaya geliyordum direkt oraya biliyor musun?
Aga be.
Ne dinlemeyene.
Basacak mıydın ulti Kaya?
Evet.
Aga be. İşte görüyorsunuz beni bu kadar seviyor Kaya.
Direkt W ile W ile üstüne basıp araya atacaktım direkt. Gel gel. Ha minyonlarla gelme ama. Tamam, ben aşağıya ittiriyorum.
Koparıyor kendi.
Allah Allah. Aa mikrofonuma çıktı.
Ya <laughs>
Vallahi ya. Artık önüme geleni kesiyorum ya. O denk geldi, onu da kestim. Ama yanlışmış. Adam meğersem ölmüş. Arkadaşlar galiba S artı aldım. Diyebiliriz.
Tamam, ben burayı kırıyorum arkadaşlar.
Ölümünü oynadım çünkü. Hala farm yapıyorum.
Minyonlara destek veriyor.
Hala köpek gibi farm yapıyorum. Ve inanır mısınız? Bu farm olmaz.
Tamam.
Pompa ke.
Allah pompa ki.
Tam burayı da kırdık.
Ey huang wang.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Miyav miyav.
A D C'nin minyonu. Lan!
Ay!
Lan!
Kaçır kaç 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 kaç. Kaç bak şeyle bastım bak. Canla bastım. Adama ulti attım.
Ölüyordu çakal ya.
Adam.
Gel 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 sana kill çıkaracağım gel.
Oğlum ulti attım ha. Adam uzaklaşsın diye senden.
Allah razı olsun ya.
Oğlum bunlar gelmiyor ki bizimkiler basmış oraya.
Kaya yazarsın günün bitince. Oyunda.
Eyvallah kardeşim.
Kaya nereye gidiyorsun?
Sattım.
Aya. Ulan.
<laughs> Oğlum orada bizden biri vardı. Ona yardıma gireyim dedim.
Arkada arkada. Shaco var arkada.
Ya.
Şu bir saniye şurada duran bir saniye şurada şurada ben gelirken orada duran kimdi?
Shaco böyle yemlenir aga. Shaco böyle yemlenir.
Beni bırakıp gitti orada.
Sen niye beş kişinin arasında tek başına atlıyorsun oğlum, manyak mısın lan?
Canım azdı kral. Adam cengaver cengaver.
Kanka orada biri vardı bizden. Hayır orada bizden biri vardı. Ona yardım edeyim diye girdim.
Aa,
O beni bırakıp
Oğlum o bizden biri dediğin süper minyon.
ben ben.
<laughs>
<laughs>
Hayır lan minyon değil. İsmi gördüm. İsmi vardı.
Ben vardım ben vardım.
Ha bak.
Sen Silvis'e bakın oğlum, adamın Q'su var.
He, ben kaçabiliyorum ya, sen şey etme beni.
Kaçtı. Hain. Tüm tuş- tuşlarımı da bloke ettiler.
Ha, aga be sağlık
Basamadım ki hiçbir şey.
Adam bir baktım gözümün önünde beş kişinin ortasına atladı.
olsun. Hmm.
Kardeşim biz dostumuz için gerekirse milyonların arasına atlarız.
Öyle bir şey gerekmiyordu işte.
Uy. Dostumuz yeter ki bizi satmasın. Ama sattı.
Aha. <clears throat>
Buradayım buradayım.
Buradayım buradayım ben.
Nerede yedim?
Adam kışkırtıyor buradayım buradayım. Aha ne oluyor ne oluyor?
Alacaksın oraya Allahu Ekber diye montaj yapacak.
Ey ey ey.
Uy ulti atıyordu bana, manyağı gördün mü?
Benim öyle şeyim var ya. İki iki falan.
Arkadaşlar baron yapmadan oyun bitirmeyin ya.
Aynen aynen, gel gel gel, baron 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 baron, çabuk çabuk çabuk.
Ya daha yeni mi söylüyorsunuz? Yarı yarı <laughs> yarı
Ay gördün mü, yanlış şey atladı. <laughs> Ulan şaka lan, ulan ulan neyse yayındayız.
Ulan şakolar.
Selamun aleyküm.
Lan yayındayız, yayında olmasak var ya.
Selamun aleyküm abi. Şöyle atlayayım sana.
Bana salsana.
Oğlum vursanıza lan.
Arkadaşlar neredesiniz? Biriniz bunu kesemeyiz.
Vur abi, vur abi, vurun abi, vurun abi, vurun abi.
<laughs>
Geldik geldik.
Abi vurun, can çalmam yok benim, vurun.
Öldüm ben. Atlayıp atlayıp geri kaçıyorum ya.
Aman base atın abi, geri gelin sonra.
Ulan son beş saniye.
Al işte deseydim beklerdik be kadar. Adamlar sur vermeden dedik şey alalım, şey alalım dedik.
Çal, çal sen.
Şağlaysaydık keşke ya.
Şimdi ebedi kılıç mı şey mi diyeceğim de param yok ki.
Aa, kayarak gidiyor ne güzel. Bana yoksa kadar sormayacaksın. Basit.
iki bin yedi yüz, üç binde soru var. Da üç bine kadar oyun bitecek.
Ejderi de aldık.
Ejder alayım mı ya?
<laughs> Ejderi de mi alalım?
Aynen aynen.
Hemen. Aç gözler. Baron onu da alalım.
Benim redini
Ne var ne yok her şeyi alıyorum. Bir şey almam lazım abi. Adamlar oynayamıyor.
Ee, hani ejder yok. Hocam ejder yok.
Daha var.
Geliyor.
Şu arkaya totem koysan ne Alan?
çalmışlar ya. Ben ben varım. Ben ben bir totemim.
Canlı totem.
Ben gelmeyeceğim mi yardıma?
Geleceğim bekle.
Ben şuraya bir tane bırakayım da.
Bakın hepsini tekledi orada. Garen geliyor bu herif. Shaco da orada bak. Buradan geliyor, Shaco geliyor.
Hmm. Dokuz ne yaptın dokuz? Hayır. Ulan be.
Aa, Katay öldü.
Ah, ah.
Lan oyun bitiyor, ben hala mavi <laughs> kesiyorum.
Neyse. Temiz oyunda arkadaşlar. Trisine taşıdı.
Son şuraya bir zıplayayım bari de bende de şey olsun.
Nasıl?
Bir sıra taşıdı mı?
Trisine taşıdı.
Bakayım. İki kilim var.
Aga.